Otur kanka.
Hah, birader başladı mı atışma?
Beyler, centilmence bir atışma olsun.
Başla varoş.
Estağfurullah, büyüğümsün. Ehliyetim var, sen başla.
Eyvallah. Varoşsan kurarsın pusu, tikiysen alırsın Rus'u.
Abaküs bağlamaz rutine, selam söyle Vladimir Putin'e.
Helal olsun.
Varoş kafanı resetle, yoksa gelirsin bagajında cesetle.
Var ol, var ol.
Şoförün gönlü etik, parmağı tutmaz tetik.
Hava yastığı, klima, marş bir yer. Görmedim Miami kadar hoş bir yer.
Bizi İstanbul'dan mahrum edenleri biz kendilerine mahkum ettik. Abaküssün dediler, öküzsün dedik. Aşk bir rakamdır, gönlümde makamdır. Aşk isyankarın alyansı, tikinin dilinde salyamsı. Okurum ızdırap andını, takarım kaptanlık pazu bandını. Naber?